Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Özmert.
Ben Muhammed.
Bugün kutunun içindekini bul oynayacağız. Şimdi kutunun içine kameraman malzemeleri koyacak ve biz o malzemeleri bilmeye çalışacağız. Bilemeyen kişiye ceza, bilen kişiye hiçbir şey. Yani bilen kişi kazanacak bir puan.
Ama bilmeyen kişiye ceza.
Videonun sonunda kaç tane en çok puan puanı olan kişiye bir sürpriz verilecek.
Yani sürpriz verilecek.
Şimdi şunu size bahsedeyim. Bugün yirmi üç Nisan Çocuklar Çocuklar Bayramı.
Evet.
Yani çocuklar bu bu yirmi üç Nisan'da normalde dışarı çıkıp oyun oynamak oynaması gerekti ama olmuyor. Çünkü koronavirüs var. Biz de o yüzden karar verdik ve evimizde yapıyoruz. Siz mutlu olun diye biz böyle bir video çekiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi bekliyoruz ki içine bir malzeme gelmesini. Şu anda biz arkamızı dönelim ve bekleyelim kameraman bir şey koymasını. Hı. Arkadaşlar işi içinde ne olacağını bilmiyorum hiç. Hiç. Burada dedi ben de ben de.
Emzik.
Aa, emzik. Arkadaşlar kardeşim emziği buldu.
Çünkü bu, bu benim kız kardeşimin emziği.
Geçen günkü son cezayı hatırlarsanız buydu. Videonun sonuna kadar emzikle kalın. Şimdi bana bir ceza ver bakın.
Ama emziği
Arkadaşlar korkuyorum. Bana bir ceza verecek. Ben pandayım, bana göremez. Bu kalemun.
yüz kere de ki ben bir köpeğim.
Ha, yüz kere olmaz. Video bir saat olur. Arkadaşlar değil mi?
O zaman, o zaman düşünüyorum.
Arkadaşlar bir saat olmasını istemiyorsanız
Elini iyi kolonyala.
iyi kolonyalama. O zaman kolonyayın buraya ışınlanmasını bekliyoruz.
Bir, iki, üç.
Arkadaşlar geldi. Bakın bir kolonya. Şimdi döküyorum elime. Görüyoruz kendimize. Koronaya iyi gider. Sakın içmeyin. Bir bir e, haberde duyduğuma göre bir kadın koronavirüs içinde koronavirüs ol, olduğunu bil, bil yani diyormuş ki belki içinde koronavirüs var, içmiş kolonyayı, içmiş ve ölmüş. Siz bunu yapmayın ama.
Ben de bir bilmişim.
Ama korona gider.
Korona
Şimdi yeni malzemenin gelmesini bekliyoruz.
Korona istemeyenler, yani korona, korona istemeyenler.
Dönelim arkamıza arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir şey geldi içine. Durun hemen bakalım.
Ha, gözlük ama su gözlüğü.
Tamam, sen elini her zaman hemen atıyorsun. Daha koy demedik ki.
Su gözlüğü.
Arkadaşlar kardeşim elini hemen koyduğu için kazandı. Bu, bu turluk bir şey demiyoruz ama diğer turda da böyle hızlı davranırsa ona bir ceza vereceğiz kazansa bile. Şimdi cezamı söylüyorum. Bunu kameramana veriyoruz arkadaşlar.
Bir yemek kaşığı sirke iç.
Bir yemek kaşığı sirkeyi geçen gün yaptım. O yüzden bu ceza olmaz.
No, bir, bir şeker kaşığı da.
O zaman şeker yiyeyim.
No.
Tamam. Şimdi elimi çaktığım anda bir sirke kaşığı su gelecek. Arkadaşlar geldi.
Ama bir yemek kaşığı değilmiş. Niye şeker kaşığı değil?
Bir şeker kaşığı. Çünkü çok içersen ölebilirsin. Şöyle bir duyuru duydum. Sirke koronaya iyi geliyor. Şimdi içiyorum arkadaşlar.
Niye tümünü doldurmadın böyle şey kaşığı? Ben de içim canım çekti.
Arkadaşlar kardeşim bir denemek istiyor ama koronaya iyi geliyor ama ba- bağırsaklarınızı yakıyor gibi bir şey. Şurayı görüyorsunuz arkadaşlar. Boğazdan geçirken yanıyor karna kadar. Ama koronayı öldürüyor. Şimdi kardeşim de içecek. <laughs> Kardeşimin hayatı de değişti. Arkadaşlar şimdi yeni şey koyacak koyacak kameraman. Biz dönüyoruz arkamızı. İyi bir. Arkadaşlar içine yeni bir şey koyulmuş.
Bir balık, koncak balığı.
Oyuncak balık koyulmuş. Arkadaşlar balık çıktı ve kardeşim kazandı. Şimdi ben gene bir ceza alıyorum. Galiba bu, bugün hiçbir şey kazanamadım ya. Hadi.
Şimdi
Arkadaşlar korkunç bir şey istemiyorum.
hmm.
Şöyle bir şey soracağım kameramana. Kameraman kaçıncı turdayız? Parmaklarını da göster. Beşinci turdaymışız arkadaşlar.
Şimdi düşünüyorum cezasını.
Ne? Arkadaşlar bilmiyor. Ceza
İki tane şeker ye.
iki tane şeker olmaz. Çünkü o ceza sayılmaz.
Niye?
Çünkü o şey ceza sayılmaz. Arkadaşlar kardeşim karar verdi. Bir tane tokat atacak bana. Ah! Arkadaşlar çok fenaydı. Şimdi geri şey geliyor. Arkadaşlar hazır şu anda. Dur.
Elimi koyuyorum şuraya. Dur ben de bakayım. Ne?
Dur. Ne?
Ha bir bebe. Aa şey bir tane at.
Pony, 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 pony.
At at.
Pony çok geçer.
At tamam ben dedim ama.
Ama bu at değil ki pony. My little pony.
Sen, sen kız mısın?
Bakın pony.
Nereden biliyorsun?
Çok eski küçükken izlerdim. Kameraman. Şimdi Az önce sen bana ne yapmıştın? Tabii ki de tokat olmayacak. Uçan tekme atacağız arkadaşlar.
Ne yapıyor?
Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar şimdi bir ceza düşüneyim. Hmm. Buldum. O bana iki tane tokat attı ya. Ay bir tane tokat attı ya arkadaşlar.
Ne?
Ben şimdi onun saçını keseceğim.
Hayır.
Hayır. <laughs> Arkadaşlar hazırsınız. Yapıyorum cezamı. on kere ağır. İnek gibi.
Ne? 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 Ne?
Bitti tamam.
Ne?
<laughs> Arkadaşlar çok komikti. <laughs> Şimdi yeni şey geliyor.
Şimdi bir sonra tokat atmasın.
Yedinci turdayız. Arka- Arkadaşlar deprem oldu. Durun. Bu ne? Bu ne? Ay bu ne?
Ha, peynir, kaşar peynir.
Peynir, kaşar peynir arkadaşlar.
Kaşar peynirmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar kardeşim buldu.
Ben buldum.
Ben bunu şimdi ne sandım biliyor musun?
Kaşar.
Türkiye'de çok yaygın olan bir şey köylerde. Pastık.
Pasta gerek yok.
Cezam ne? Bunu kameramana verelim. Hanıma. Dur.
Bulalım hemen şurada.
Arkadaşlar şimdi şurada bir peynir kalmış. Kameraman dedi bunu temizleyelim. İyi bu ne neyse bu lan bu.
Şimdi ceza.
Arkadaşlar şimdi ceza düşünüyorum. Ben burada galiba bir kez kazandım. Şu an sekizinci tura geçeceğiz birazdan. Ve
Ben yedi kere kazandım, sen bir kere kazandın.
hayır sen altı kere kazandın, ben bir kere.
Evet.
Hadi söyle.
Şimdi bulmaya çalışıyorum. Şimdi sana bir tane tokat atacağım.
Tamam onu zaten yaptın, yapamam.
O zaman sana seni yere atacağım. Yere şey yapacağım.
Ha, hadi söyle.
Yumruk atayım.
Aa, vurmalı şeyler yok artık. Sadece sen yaptın, bir tane bitti. Kardeşim, arkadaşlar kardeşim.
O zaman seksen saniye vurmuşum. seksen.
Ha ölürüm.
O zaman buldum. on kere tavuk gibi gıdakla.
Gıda. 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 Yumurtam sıcak. Gıda. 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 Yumurtam sıcak. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. Git git gıdak. Yumurtam sıcak. Git git gıdak. Yumurtam sıcak. Ve bitti.
Bir tane sonuncu yapmadım.
Gıt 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 tak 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 tak.
Hmm.
Tamam şimdi yeni şeye geçiyoruz.
<laughs> Çok komikti. Şuradakini verir misin anne?
Arkadaşlar Uy! Bu ne? Pekmez mi?
Pekmez.
Pekmez galiba.
Pekmez, pekmez.
Iy ya.
Pekmez çok güzel.
Keçi boynuzu.
Keçi boynuzu, keçi. Evet, keçi boynuzu pekmezi.
Arkadaşlar
Keçi boynuzu pekmezi bu.
vitaminli ama biz birim yere geçiyor elimizi içine flash gibi soktuğumuz için her yere dağıldı. Kameramana veriyoruz. Arkadaşlar veriyorum kardeşime cezamı çünkü ben kazandım. Dedim ki ilk pekmez dedim. Şimdi gidiyorum cezamı. Kardeşim bana bir bak.
Ne?
Şimdi kafandan aşağı su dökeceğiz.
Onu yapmıştık önceden.
Ne kokuyor? Ama sen bana yapmıştın.
O videoda ama denedik o videoda.
O zaman kafandan